Herkese yepyeni bir saç kesim videosundan merhaba, ben Kübra. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım tekrardır. Bugün saçlarımızı katlı keseceğiz. Pinterest'te ve böyle başka birçok yerde gördüğümüz şu son moda, son model saç kesimini deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz ama ben kendime güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. En önemli koşul bu. Yapabileceğine inanmak. Çünkü saç kesmek, özellikle kendi saçını evde kesmek biraz zorlu bir iş. Makas izi olmaması lazım, yamukluk olmaması lazım ve istediğimiz modeli tutturabilmek çok önemli. Her şeyden önce şunu söylemem gerekiyor. Evet, kuaförler saçlarımızı çok daha iyi kesebilir. Hem önümüzde olan bir saçı kesmek daha kolay olduğu için, hem çok daha fazla saç kestikleri için, elleri alışık olduğu için, hem de e, takım teçhizat. <laughs> Teçhizat da neydi ya? Yani makasıdır, tarağıdır, ayırma tarağıdır filan bütün malzemeleri tam olduğu için kuaförler çok daha güzel kesecekler. Ama en önemlisi sürekli saç kesiyor olduklarından belli bir profesyonellikleri var. Fakat istediğiniz modeli anlatabilir misiniz, anlatamaz mısınız? O sizinle kuaför arasında, ben bilemem. Öyle bir saç kesmeliyiz ki saçlarımız incelmiş, böyle azalmış bir saç gibi durmasın. Hem gür gözüksün hem de bol katlı ve işte az önce de gösterdiğim Pinterest modellerinden biri olsun. Arada bir burada böyle görseller akacak. Umarım benzer bir şey yakalayabiliriz. Her şeyden önce malzemelere gelelim. Benim bir adet kalemim var. Ayırmak için hem ortadan hem böyle yanlardan ayırabilmek için böyle sıradan bir kurşun kalemim var. Birkaç tane tarağım var. Bunlar zaten fix. Mutlaka lastik tokanız olsun, ayırdığımızda toplayabilelim diye. Ve son olarak benim kullanacağım ana malzeme bir adet tıraş bıçağı. Evet. Yanlış duymadınız, bir adet. Bu nedir? Jilet. Jilet.
Bakayım.
Aa, tavuk.
Evet, tavuk.
Aa, bu da cilit.
Cilit.
Bu da çiçek.
Aferin.
Aa, bu da geyik.
Geyiktir o, doğru.
Ve normalde ben kuruyken keserim, makas izi olmasın, herhangi bir iz, böyle kötü bir durumla karşılaşmayalım diye. E, bu kez ıslakken keseceğim çünkü çok daha kolayıma gelecek. Hem kafama yapışması ve böyle hani aşağıya daha düz inebilmesi açısından, hem de keserken o böyle katları daha iyi ayarlayabileyim. Hani birbirine böyle daha yakın tutabileyim diye. Kesinlikle bu benim tamamen kendi kendime bir taraflarımdan uydurduğum bir yöntemlerdir. Profesyonellik içermez. Sizler de yaparken kendinize güvenerek ve böyle eşit olduğuna emin olarak rahatça kesin. Ne kadar gerilirseniz o kadar çok kesmeye başlarsınız ve hani saç yavaş yavaş kısalır. Bunu istemeyiz. Bence yani istemeyiz herhalde. Şimdi başlayalım. Öncelikle çok iyi bir şekilde taramak gerekiyor. İnce dişli bir tarağınız varsa çok daha iyi olacak. Aynamda yok ha. Öne şöyle side bang gibi, curtain bang, side bang ne deniyor bunlara ya? Birçok kişinin kullandığı tabirle perçemimsi böyle önlere kat. Şöyle durabilmesi için veya içe durabilmesi için şu önlere sadece iki tane küçük kat atacağım. Onun için ne yapıyoruz?
Öne bir üçgen çiziyoruz. Bu kahküllerde de aynı şekildedir. Aynı şekilde diğer tarafı da yapacağım. Burayı iyice tarayıp nerede istiyorsam oradan biraz daha aşağıda. Örneğin burada istiyorsanız mesela atıyorum ya, bu çok kısa bir boy ama biraz daha aşağıda. Ben şimdi burun hizamda istediğim için burnumun hizasından birazcık daha aşağıda keseceğim. Ve ucunun normal böyle dümdüz olabilmesi için bunu böyle çevireceğim. Böyle makas izi gibi olmaması için. Ay, rüzgardan kapılar çarpıyor. Dışarıda bir kar. Mart ayında evet. Bunu böyle çevirdiğinizde oralar böyle, bunu tabii çıkartalım. Bunu böyle gelişi güzel kesiyorum ya, hiç düşünmeden. Şöyle aşağı yukarı yaparsanız her tel ayrı bir aşağı yukarı inişte kesilecek. O yüzden de böyle küt makasla kesilmiş gibi bir görüntü olmayacak. Bu permatikten hiç hoşlanmadım. Eğer güzel bir saç kesimi istiyorsanız Venüs almanızı tavsiye edeceğim. Benimki derbi olması lazım. Bir kadın jileti neden adı derbi? Neden pembe illa kadın olduğu için falan. Bir sürü soru var kafamda ama almış kullanmaya çalışıyorum işte. Neyse bitirelim. Sonuna kadar geldik. Önemli olan noktası burasıydı bizim için. Ayırdığımızda burası, şurada bir hafif şeylik varsa, düzlük varsa, iyi yani iyi çevirememişsek hemen orayı da böyle aşağıya doğru geçiyoruz şöyle. O zaten kendisi böyle inmeye başlıyor anında. Şöyle kaşımın hizasından alacağım. Ve çok ileriye gitmeyeceğim. Kafamın tepesinin yarısına kadar bir yere ayıracağım. Yani çok güzel ayırmanıza gerek yok. Ben biraz uğraşıyorum. Bu kez böyle ayrıntılı, detaylı bir video çekebilmek için. Ama sizlerin öyle iyi, böyle hani burayı ayırayım, şurayı dümdüz yapayım gibi bir derdi olmasına gerek yok aslında. En sonunda zaten yüzümün önünde saçlarla konuşmak ne zor. En sonunda hani saç bittiğinde yamukluklar, işte böyle eksiklikler falan görürseniz yine bu permatikle tekrardan üzerinden geçersiniz. O yüzden de hani permatikle kesmek çok daha mantıklı oluyor. Bunu da permatik dememeliyim galiba ya. O bir markaydı. Tıraş bıçağıyla kesmek çok daha mantıklı oluyor. Şimdi makasla nasıl kestiğimi de anlatayım. Bir netleyelim. Uçları görüyorsunuz. Bakın hepsi farklı bir takım boylarda. Saçma sapan bir hale gelmiş. Makasla yine ben böyle bunu çeviriyorum biraz. Ve böyle şuradan bu şekilde kesmeye başlıyorum. En son şöyle bir bakıyorum. Bakın üçgenim bozulmadı. Yani buralardan tepeden kesmiş olmadım ama yine de ikiye bölüp tekrar en ucunu bir kat taradıktan sonra şöyle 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 indiriyorum.
Gönül ister ki şöyle bir makasımız olsun ve onunla böyle o kat makası dedikleri makasla böyle çok kolaylıkla keselim. Bizim satın alabileceğimiz makasları, fiyatı uygun olan makaslar e, yani çok güzel kesmiyor. Biraz uçları kırabiliyor. Tıraş bıçağıyla ilgili de ay işte uçları kırıyor bilmem ne filan diyenler olacaktır. E, aynen bu ara makaslar, şu kat makasları da uçları kırıyor. Siz şey yapın. Böyle kesin bak. Hiç kırılmaz uçlarınız o zaman. Dümdüz kesilmiş olur. Bir yandan da laf yetiştirmek. Bir kez de havaya kaldırıp bir de böyle dik biliyorsunuz, bunu da artık biliyorsunuzdur. Yumuşatmalı. Bu şekilde indirdiğinizde o böyle yumuşak bir iniş olmuş olacak. E, saçlarım kurumaya başladı. Videoda anlatarak devamını kesmem biraz mümkün değil. Tek anlatabileceğim şey şu. Bu önün sağ tarafını gösterdim. Şu sol tarafın perçemini gösterdim. Şurayı gösterdim. E, bu ilk katı gösterdim. Değil mi? Bir dakika. Bir fitleşelim, hem fikir olalım. Şimdi bir de arkadan bir kat daha göstereceğim. O da e, böyle arkası için şu. Hani onun için bir kat daha göstereceğim. Ve videoda anlatarak kesmem biraz zor. Anlatmadan keseceğim. Siz yine görebildiğinizi görürsünüz. Aşağıdan değil, sadece tepedeki bölümden bir tutam ayırıyorum sizin için kesebilmek için. Böyle böyle tutamları ayırarak keseceğiz. Bu arada tokayla toplayacaktık ama e, yani şu an gerek görmedim. Burada önemli noktası için tepede olması. Yani yukarıdan bir part olduğuna emin olun. Aşağılardan olmasın. Şu kafanızın şurasını bir salın mesela. Yukarıdan olsun, tamam mı? Bir tutamını aldım. Diğer tutamları buna bakarak keseceğiz. Başka birinden yardım alabilirsiniz. Arkanızdan görebilecek birinden özellikle. Yine aynı şekilde yukarıya doğru kaldırıyorum. Ve normal saçım burada. Katı nerede istiyorum? Burada. Şurada dört parmaklık bir mesafe olması gerekiyor. Yani dört parmaktan sonra, bu niye böyle parladım ışıktı bunu? Ha. Burada bir dört parmak olması gerekiyor. Dört parmaktan sonra şurada bir kat olması gerekiyor. Bunun ölçüsünü düz almamalıyız. Şöyle yukarı doğru kaldıralım, dik alalım. Aynı şekilde o zaman burada da dört parmak olması gerekiyor. Anlatabildim değil mi? Burada dört parmak kısaldıysa, bununla bu saç aynı boydaysa burada da dört parmak olması gerekiyor. Dört parmaklık mesafeden, mesafe yalnız, yine kesime başlıyoruz. Yine böyle. Tıraş bıçağım hiç iyi değil. Sinirlendim. Şimdi bunun ucunu görüyorsunuz bakın.
Hiçbir şekilde bir makas izi yok. Sanki daha önce çok aylar önce kesilmiş, kesilmiş bir saç gibi. Bunu böyle içe fönlediğimde gayet güzel duracak. Bu katları dört parmak kestiğimiz, ucundan sadece dört parmak aldığımız katları kafamızın sadece şu tepesine, şurada şöyle bir yuvarlak çizerek kökünü, yani derisini görebildiğimiz bölgelere uygulayacağız. Ee, istediğiniz kat yoğunluğuna göre kalınlığını, darlığını ayarlayabilirsiniz. Yani daha çok alabilirsiniz. Alt katı az istiyorsanız üstten çok büyük bir tutam alın. E ben öyle istemiyorum açıkçası. Sadece en üst tepeden birer kat düşmek istiyorum. Çünkü alttaki saçlarım kesilirse saçlarım daha cılız, daha böyle seyrek görünebilir diye e, katları çok fazla çoğaltmak istemiyorum. Bir kat oradan vereceğim. Bir buradan bir, iki, üç olmuş olacak. Anlatabildiğime emin gibiyim. Şimdi siz orada izleyin. Ben de buradan aynaya bakarak daha rahat keseyim. Ve e, kurutup fön çektikten sonra geleyim. Buradaki prizler dolu olduğu için banyoda kurutacağım saçlarımı. Yok, ben burada kurutacağım. Şu an vazgeçtim. İşte arkada ne yapıyorsun? Ben keşke orayı da çekseydin. İşte kurutmayı çekmedin, gittin kuaföre geldin <laughs> falan. Ya hiçbir şey ispatlamak zorunda olmadığımı biliyorum ama işte oluşturmaya çalıştığım güven sarsıldığı zaman biraz böyle hüzünleniyorum. E, kesemesem kesemedim de derim ha. Bunu da bilin yani. Şurayı mesela iyi kesememişim. Oraya bir tekrar geçeyim. Biz keserken ederken saçlar kurudu bile. Boyamız akmış. Bu da demek oluyor ki saç boyama videosu geliyor. Bu şekilde fönsüz hiçbir şey yapılmamış hali evet çok kötü. Ben de kabul ediyorum ve zaten bu kesimleri gösteren şey bu saçların fönü. Şimdi kurutacağım ve saç şekillendiricimle yukarıda şurada videosunu gördüğünüz saç şekillendiricimle şekillendireceğim. Ürün incelemesini merak ediyorsanız yukarıda var ama buna ihtiyacınız yok. Bir fırçayla ve saç kurutma makinesiyle de aynı dalgayı verebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi kurutayım ve başlayayım.
Ve yine saç şekillendiricim Mayoji'yi prize takacağım. Şöyle bıraktığınızda bu yanlar buralara böyle gidecek. Ah, düşüyordum. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Evet, şurası şuradan bir tık daha kısa olmuş. Olabilir. <laughs> Olamaz mı? Olabilir. E, fönle de ilgili olabilir. Daha fazla böyle çevirmiş olabilirim orayı. Ama zannediyorum anlatmak istediğimi anlattım. Bu tarz yamuklukları video sonrası tekrar düzelteceğim. E, sonra fotoğraflarda falan gördüğünüzde ay işte oraya yamuktu da nasıl düzelmiş, kuaföre mi gittin filan demeyin. Arkadaşlar ben kuaföre gitmiyorum. Bak bu konuda bir anlaşalım. Farkındaysanız gitmiyorum yani. Şöyle atalım biraz da. Fönlerim hemen bozuldu. Sizler bozulmaması için şöyle uçlardan böyle aşağıdan yukarıya doğru bir sprey geçirin. Ben hemencik videoyu bitirme, kapatma taraftarıyım. Çünkü bayağı karanlık falan olmaya başladı. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dünyanın en yavaş büyüyen kanalı bu. <laughs> Buraya abone olmak bir ayrıcalık. Ee, söyleyeceklerim bu kadar ya. Umarım saçları sevmişsinizdir. Biraz olsun benzetmeye çalıştım. Elimden de gelen buydu. Sorularınız, sorunlarınız için Instagram D M'im her zaman huzurlarınızda. Yetişebildiğim her mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda... O neydi be? Görüşmek üzere. Enseler böyle öne gelmiş. En sevdiğim hali bu bak. Enseler böyle öne gelmiş. Bu bozulmuş ama dümdüz, farkında mısınız ya? Allah Allah, neyse yaparız onu. Enseler öne gelmiş. Şu katlar arkaya gitmiş. En sevdiğim hali bu. Böyle.